Çocuk sahibi olamayan bir birey bitkisel fitoterapi desteğiyle de beraber, bu diğer tıbbi tedavileri almasının anlamında kesinlikle değil ama şunu demeye çalışıyoruz. Tarih boyu insanlar kısırlık probleminde bitkileri kullandılar. İbn Sina kullandı, Hipokrat kullandı ve dediler ki iyileşmeyecek hastalık yoktur dedi İbn Sina.
Evet. Hı hı.
Niçin böyle dedi? Bitkilerin hastalıkları, doğanın gücüne inandığı için.
Doğada çünkü. Doğada.
Ben de aynı şeye inanarak diyorum ki hiç merak etmesinler. Fitoterapi yani bitkileri bilimsel ve doğru bir şekilde kullandığımızda erkekle ilgili olarak sperm sayısının azlığı ve diğer problemlerin iyileştirilmesinde olağanüstü sonuçlar alıyoruz. Ve sonuç ne? Birçok insan e, gelip size mutluluğunu sizle paylaşıyor. E,
Zor bir süreç çünkü az önce dinledik ya gerçekten değerli hocamızı. Ya o noktaya gelmeden aslında engelleyebiliriz.
kesinlikle. Hem korunma için yani problem oluşmasın diye hem de oluştuktan sonra iyileştirme için fitoterapi, bitkisel tedavi çok önemli.
Evet. Evet.
Sadece erkeklerde değil ama.
Şimdi kadın ve erkekte ben de onu söyleyecektim.
Tabii, çünkü kısırlık kadın ve erkeği ilgilendiren bir şey.
Evet. Evet.
Günümüzde ne görüyoruz? Kadınlarda adetlerde düzensizlik görüyoruz. Tıpkı sperm hücrelerinde yani erkeğin hücrelerinde problem oluştuğu gibi kadında da yumurta gelişme problemlerini çok sık rastlıyoruz. Geliyor gencecik bir aile, yirmi iki yaşında, yirmi dört yaşında bir çift çocuk sahibi olamamışlar. Yumurtaları gelişmiyor.
Hı hı.
Yani tam olgunlaşmıyor. Tam olgunlaşmayınca da işte e, hem normal yolla gebelikte problem yaşıyorsunuz, hem de bir anlamda bilimsel tıbbi girişimlerle, tüp bebek vesaire girişimlerinde bile problem yaşıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Niye? Yumurtanın olgunlaşmasında problem var. Artı bir problemi daha çok sıkça yaşıyoruz. Erken menopoz. Yani kadının menopoz dediğimiz şey yumurtlama kabiliyetinin bitmesi, yumurtanın kalmaması, çocuk oluşumu için gerekli yumurtaların kalmaması.
Evet. Hı hı.
Ama yumurtalar olduğu halde gelişmede problem olup sanki menopoz gibi, menopoz değil bakın yumurta bitmiş değil, yumurta var, gelişmede problem var.
Hı.
Ne yapmak lazım? Vücuda destek vermek lazım. Ee, birçok farklı mekanizmalarla bitkilerin etkinliği konusunda birçok farklı mekanizmalarla hem adet düzenlerindeki bu bozukluğa müdahale etmek, hem de yumurta gelişimine müdahale etmek, daha iyi, daha iyi kaliteli yumurta gelişmesini sağlamak söz konusu.
Hı hı. Geciktirmek. Hı hı. Hı hı.
Sonuçta hem normal gebeliğin kolaylaştırmış, önünü açmış oluyorsunuz, hem de iyileşmiş sperm ve iyileşmiş yumurta hücreleriyle sayı bile az olsa, çok düşük olsa bile kalite yükseldiği için diğer tıbbi girişimlerin bile daha başarılı olmasını sağlıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani tüp bebeğin bile.